Evet hanımefendiler, beyefendiler, herkese merhaba. Ee, demeyeceğim kanalımıza hoş geldiniz diye. <laughs> Ama bunu belirtmek istedim. Evet. Normalde biz bu çekimleri e, daha farklı şekillerde, daha farklı yerlerde yapmak istiyorduk. Biz bunu yapacaktık ama e, çok ağır bir neden sonucunda e, bu kadar hazırlıksız ve erken yapmaya karar verdik. Nedeni koronavirüsü. Şu anda dünyanın her yerinde olduğu gibi koronavirüsü Amerika'da had safhaya geldi. Özellikle bulunduğumuz eyalet şu anda kırmızı oldu. Yani acil seviyede, hükümet kapalı, birçok mağaza kapalı. İnsanlar şu anda çok fazla korkmuş durumdalar. E, açıkçası biz de çok korkmuş durumdayız. E, ve biz bir karar aldık Akkaya'yla. E, buradan e, gitmeye karar verdik. Şu an gördüğünüz e, evde kalıyorduk yedi aydır. Fakat e, bu sebeplerle dolayı e, buradan gidip bir kamp hayatı sürmeye karar verdik. Yaklaşık bir ay, iki ay. Yani bu iş ne zaman azalırsa, biterse e, biz o zaman normal hayatımıza tekrar geri döneceğiz. Çok kısa biz buraya neden geldik? Niye e, buradayız? E, ondan bahsedeyim çünkü biliyorum soracaksınız. E, biz buraya dil öğrenmek için geldik. E, New York'a gelmiştik. Sonra e, buradan Colorado'ya geldik. Daha fazla, daha az Türk popülasyonu olduğu için e, burayı biz daha uygun gördük dilimiz için. Hmm, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii. Yani sizin evi ilk görüşünüz bizim son görüşümüz olacak bu.
Aynen.
Buradan Arkansas'a gideceğiz ve muhtemelen aşı bulunana kadar kamp yapacağız. Yani bizim için daha zor bir hayat olacak. Buradaki hayatımız daha iyiydi. Yani New York'tan da iyiydi. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. İlginç şeyler olur muhtemelen. Yani bu ilginç şeyleri de ilk başta kendimiz için, sonra sizin için kayda almak istedik. Bakalım, merakla bekliyoruz. Bugün yola çıkacağız.
Aynen. Buradan Ankara, Arkansas, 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 Arkansas on dört saat bir yol. İlk önce bir Oklahoma'ya gideceğiz. Ee, vesaire vesaire. Bir sürü eşya aldık, bir sürü ekipman aldık. Bunları da size kamp yerinde açıp, çünkü yerleştirdik, şu an çok zor olacak bizim için. Ama yine bir üstünkörü göstereceğiz. Ee, hepsini teker teker ne aldık, nasıl yaşayacağız, ne yapacağız, bunun, her şeyi çekeceğiz yani. Şimdilik ee, bu kadar. Teşekkür ederim. Evet, aracımız aşağıda bizi bekliyor.
Evet. Herhalde bu son çıkışımdı bu evden. Evet arkadaşlar, şimdi eee, size kısaca göstereyim. Bu arabayla yaklaşık bir on dört saat bir yol gideceğiz. Buradan Ozark ormanlarına gideceğiz. Arkansas. Tabii her türlü ekipmanımız var. Yukarıya e, her şeyimizi koyduk. Makarnamızı, yağımızı, her şeyimizi koyduk. E, butane'le çalışan e, ocağımız var. Herhangi bir ateşe, herhangi bir elektriğe ihtiyacımız duymadan her şeyimizi yapacağız. Şimdi arka koltukları tamamen gömdük ve bir yatak haline getirdik. O şekilde kullanacağız. E, kamp yeri bulana kadar bu aracı. Şimdilik bu kadar. Arabanın içinde devam ederiz.
Yok ediyor. Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim. Yeryüzü almıyor bedenimi.
Şu anda Colorado'da son kahvaltımızı yapacağız. Ve bunu nasıl yapacağız? İstanbul Kafe'de. İstanbul Kafe, ben burayı daha yeni keşfettim açıkçası. Tamam, çekinmek yok. Gel. Merhaba.
Merhabalar.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Siz bunları to go almayacaksınız.
Yok, burada yiyeceğiz. Aynen.
Tamam, tamam. Nerede meşhur oluyoruz?
Görürsünüz. <laughs> Belli olmaz.
Arkadaşı ünlü yapmaya çalışıyoruz da.
<laughs> Oldu mu?
Aynen.
Şimdi oldu mu? Evet arkadaşlar. Sadece manzaraya bakın. Biliyorum sizin için çok bir şey ifade etmeyecek ama <laughs> yani bizim şu kahvaltıyı burada yapıyor olmamız inanılmaz şeyler hissettirecek bize. Hem de bu kahvaltıyı burada son kez yapacağız. Şöyle bir göstermek ister misin? Sucuklu yumurta, normal haşlanmış yumurta, kaşar ve bunların hepsi Türkiye'den geliyor bu arada. Kaşarlı sucuklu bir tost. Ve asıl bomba simit, su böreği ve sıcak sıcak ekmek. Biz yiyelim o zaman. Yerken gösterelim mi? Bir saniye.
Kapat. Kapat. Evet bayanlar baylar, şu anda İstanbul Kafe'nin menajeri yanımızda Zeynep Hanım. Kendisinden burayla alakalı biraz bilgi alacağız, sizin için de tabii ki. Ee, merhaba Zeynep Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Aa, kendimden bahsedecek olursam uzun yıllardır e, turizmle beraber bu işi yapıyorum.
Burada lahmacun pek tabii deneyen çok az insan vardır. İlk deneyenler nasıl tepki veriyor?
Evet. Çok beğeniyorlar. Çok beğeniyorlar.
Şaşırıyorlar mı? Bu ne ya?
Ee, tabii biz açıklıyoruz nasıl bir...
Böyle söğüşü, söğüşü koyuyorlar mı arasına? Böyle akıyor mu yağlar?
<laughs> Yok, yok yağlı bir ürün değil zaten.
Ki e, bu şu anda annemizin tabağı.
Evet.
<laughs> İsmi.
<laughs> Şu anda e, kalmamış annemiz tabağı. <laughs>
Evet, <laughs> teyzeye dönmüş birazcık. Peki e, ne kadar mesela bir tane anne tabağı, işte simidi böreği zaten yanında, bir de çay.
Evet. Evet.
Biz ne kadar ödüyoruz bunun için?
Aa, bu bir annem tabağı için on dokuz doksan beş ödüyorsunuz.
on dokuz doksan.
That's awesome, man. Here's my man, D J High Tech.
How y'all doing?
And J G.
D J High Tech, Aurora, Colorado. One of the hottest D Js out. You already know, one of the hottest D Js.
Okay, okay.
Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Zamanda yolculuk yapabilirsin ama objektif olmaz, zararı yok yararı olmadığı gibi.
Uh, yeah, yeah.
Hey man.
See you later, guys.
Ceza.
Okay. Yeah, for sure. That was tight.
That was tight.
Who is the best rapper? Who is the best?
Uh, we got we got a lot of them.
Who is the...
Aco Baby Sean, Z thirty, G Rollo, uh, L O, M P,
M P.
That's awesome, man.
Ceza.
J Z L.
Sagopa.
Yep, right here. <laughs> Yeah, my guy.
Yeah.
<laughs>
Yeah.
For sure.
Hey, shout out my guys, man.
Amen.
Turkish rapper.
Yeah.
Yeah, spit that shit for him. Spit that shit for him.
Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Zamanda yolculuk yapabilirsin ama objektif olmaz, zararı yoktur yararı olmadığı gibi. Belleğinde kaydedilen her şey hesap masasında olabilir yalnızca aç kalbini göster haydi kendini ve buradayım de.
Oh, yeah. Yeah. <laughs>
Hey man.
Appreciate y'all, man.
Yeah.
Yeah.
Nice to
For sure, y'all have a good one, dude.
Yeah, have a good one dude.
Evet arkadaşlar, D J Hi-Tek Amerika'nın en ünlü, en başarılı rapçilerinden biri olduğunu iddia eden bir arkadaşımızdı. Bagajından çıkardığı paraları gördünüz. Tabii siz görmediniz, o bagajda daha neler vardı. Özellikle acil durumlar için silah ve uyuşturucu.
<clears throat> Nasıl gömdüm ama onları cezayla. Ceza. Adamsın ceza. Sen olmasan ben bunları nasıl pestil edecektim?
Ben zannettiler lan cezayı.
That's awesome man.
Ceza, Sagopa.
J Z.
Yeah, right here. Yeah, my guy.
Yeah.
<laughs>